Hasta yakını siz misiniz bayım?
İçeri almıyorlar bunu.
Şu an beyefendi ağır bir travma geçirmiştir. Ameliyata alınacak. Ekibim ve biz ilgileniyoruz bayım. Ee, bir saate kadar çıkar.
Siz de kimsiniz?
Aa, ben hemşire Nonokoş.
Evet, hemşire Nono koşu duymuştum gerçekten.
Onu görmek istiyoruz.
Aa, maalesef mümkün değil şu an.
Gerçekten çok büyük bir hemşire.
Ameliyathaneye almamız gerekiyor. Maalesef alamıyoruz şu an. Bir iletişime geçin kendisiyle.
Hemşire.
İyi değilmiş, iyi değilmiş. Çok kötüymüş, ölüyormuş hastalıktan.
Tamam, çabuk bana ak ak mum getirin. Çabuk bana ak mum getirin. Ameliyata başlayacağım. Hadi ellerimi sterilize etmem lazım.
Biriniz, biriniz ak
Hadi hadi koşuyorum,
Hadi.
der, biriniz
koşuyorum.
Acele edin.
bok der beyler.
Ak mum getiriyorum, koşuyorum.
İki tane doktor yanıma gelsin. Güzel, ellerinizi yıkayın. Hadi çabuk acele edin.
Bunu açın.
Yıkadınız mı?
Bu içeride değil de şu içeride.
Çabuk hadi şimdi buradan alın şu kan kan peçetelerini hadi.
Onunla da görüşeceğiz.
Hadi gidelim bakalım. Kanına bastırın. Evet. Yardımcı doktor, doktor kim burada? Kafasındaki yaraya bas acil. Keşiya. Oo, çok ağır, çok ağır, çok ağır, çok ağır.
Sol omzu diye göründü.
Kalbiyle ne
Müdahale ediyorum.
Bilinç kaybı var, bilinç kaybı var.
Müdahale ediyorum.
Kafadır kafadır o kalp.
Müdahale edin. Tamam, tamam, tamam.
Bilinç kaybı var.
Nefes alıyor şu an. Evet, ağzına şeyimi koyacağım bir.
Yaşar yaşar.
Neyi koyacak ağzına? Ağzına neyini koyuyor?
Şey tahta koyuyorlar ya çekmesin diye.
He.
Bandaj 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 bandaj.
Çok iyi hemşire, çok iyi.
Bandaj ne lan mal.
Metin olun, metin olun.
Ah, uyandı. Güzel.
Sana demedim ya ben, bu arkadakiler demedi mi?
Güzel. Bekle, hareket etme. Bekle. Güzel.
Bir işi.
Hayatını hayata geri döndü. Bekle, bekle. Bu kaç?
İmparator.
Bu kaç? Asker.
Dur dur, daha bitmedi. Nereye gidiyorsun?
Asker bu kaç? Daha dur. Bu kaç?
On.
Doğru. Doğru biliyor. Hayata döndü. Hayata döndü.
Çok sağ olun hemşirem, çok sağ olun.
Ameliyat başarılı. Ameliyat başarılı.
İzin, izin verin, izin verin. Bir sarılayım sana diğer bir gün.
Bizi takip edin. Kollarından tutun. Kollarından tut Pantera. Evet. Hasta yakını kimdi?
Kusuyor bu hemşire hanım. Hemşire hanım bu kusuyor.
Amel- ameliyat başarıyla gerçekleşti.
Kusuyormuş, kusuyormuş.
Hemşire hanım.
Nasıl kusuyor ya?
Kusuyormuş hemşirem, kusuyormuş.
Ha, olur olur, ameliyattan sonra normal.
Gel gel yatağa gel.
Ameliyattan sonra normal.
Normal mi? Tamam.
Kan otu içirin buna.
O, o şey, o şey çok büyüktü çünkü.
Duydunuz mu?
Hani o normal.
Tamam.
Kan
Ağzına verdiğimiz sıkıştırdığımız şey biraz büyük de ondan kaynaklı kusma olabilir.
O kaşık mı?
Evet evet kesinlikle.
Evet evet.
Tahtamsı bir kaşıktı.
Tahta kaşık tahta.
Evet evet, tahta kaşık.
Tahtam
O çok büyüktü ve genişti biraz.
Hmm.
Tam olarak e, ne olduğunu hatırlamıyorum ama işe yaradı gibi gözüküyor.
Ha.
Şimdi gelelim sadete arkadaşlar.
He.
Evet, ücreti kim ödeyecek ameliyat masraflarını?
Ya biz öderiz bir ara ya. Ödenir o, ödenir.
Aa, merhaba. Dur dur bakalım. Dur bakalım.
Ee, anlaşma sunayım hemen.
Dur bakalım. Uzaklaş.
Sana iki bin dinar vereyim.
Tamam.
Tamam tamam. Sana iki bin dinar vereyim. Bir de keman çalayım.
<laughs>
Heh, ne dersin? iki bin ah vurma vurma.
Beni iyi dinle seni soytarı.
iki bin dinar vereyim bir de keman çalayım.
Dur. Dur dur. Şimdi beni iyi dinle. Şunun kenarına gel. Şuraya.
Yapmayın yapmayın bir şey yapmayın.
Keseni göster.
Keman çalabilirim size.
Keseni göster yoksa gırt gırtlağına bunu bir koydum mu?
Kesemi gö göstereyim göstereyim göstereyim.
Aa, iki bin dinar ve keman öyle mi?
Ay.
İlk kazandığım para.
Seni buradan aşağı atalım.
Öyle mi? İlk, ilk kazandığın paramı.
İlk kazandığım para yapmayın.
Hmm. Şöyle yapalım o halde.
Tam ye- yemek verebilirim. Yemek verebilirim size.
Bize beş bin dinar at.
Al al al.
beş bin dinar at. Midim, bu para senin olsun. Evet, evet, evet. Çal bize Kemal. Evet. <laughs> Güzel çalıyor.
Başka bir şey daha çalabilirim isterseniz.
Çal bakalım. Ay, ne güzel çalıyor ya.
Ah, benim ayağım titriyor.
Güzel, güzel.
Ah.
Aslında seni aşağı atıp bacakların kırılmasını sağlayacaktım ama...
Hayır, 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 hayır.
Ama bunu son çaldığım parçadan dolayı buna vazgeçtim.
Te- te- teş- teşekkür ederim.
Bana adını bahset bakalım.
Be, Be- Belçin benim adım. Be- Belçin Börü.
Belçin, bizi ne gördün ne duydun, tamam mı?
Ki, kimi gördüm, kimi duydum ha? Kim?
Oo, çok güzel, bu adamı sevdim ben. O halde biz gidiyoruz Belçin.
Yolunuz açık olsun.
Bunun gibi masum salakları hep savunmasız bırakıyorlar. Oysa paramız onları değil, onların askerlerin parasını almak ama neyse.